Merhabalar, bu videoda nasıl kolayca Amazon Prime üyeliği alacağınızı göstereceğim. Beni izledikten sonra videonun altındaki linke tıklayarak kolayca aynı işlemleri yapabilirsiniz. Linke tıkladığınızda karşınıza bu sayfa gelecek. Daha önce bir Amazon hesabı açtıysanız bakın giriş yapın diyor. Buraya bilgilerinizi girip devam edebilirsiniz. Ama hiç Amazon hesabınız yoksa üstteki hesap oluşturunu seçin. Hesap oluşturunu seçtikten sonra kendi bilgilerinizi giriyorsunuz. İsim, soy isim, daha sonra cep telefonu veya e-posta diyor. Bir de parola oluşturuyoruz. Cep telefonu veya e-posta adresi size ait olmalı çünkü onay mesajları ve daha sonra alışveriş yaptığınızda siparişlerinizle ilgili bilgiler buraya gelecek. Şimdi ben kendi bilgilerimi giriyorum. Siz de bilgileri girdikten sonra aşağıdaki kutucuğu tıklıyorsunuz ve sayfanın altındaki cep telefonu numarasını doğrulaya basıyorsunuz. Eğer e-postayla kaydoluyorsanız e-postayı doğrula yazar. Oraya tıklıyoruz ve şimdi cep telefonunuza ya da e-posta adresinize bir onay mesajı gelecek. Bu onay kodunu buraya giriyoruz. Onay kodunu girdikten sonra hesabı oluşturun tıklıyoruz. Evet, Amazon hesabımız açıldı ama bitmedi. Şimdi Prime üyeliği yapacağız. Prime üyeliği yapabilmeniz için hesabınıza önce giriş yapmanız gerekiyor. Bakın yukarıda profil bir insan simgesi var. İsminizi de görürsünüz orada. Oraya tıklıyorsunuz. Aşağıda Prime üyeliğiniz diye bir seçenek var hesabımda. Oraya girin. İlk defa üye olanlar için burada otuz gün ücretsiz dene yazar. Yani bu şu demek, otuz gün boyunca Amazon Prime'ı kullanabilirsiniz. otuz gün dolmadan önce iptal ederseniz ücret almaz. Ama devam etmek için çok ucuz bir yedi doksan T L gibi şu andaki ücreti. Dizi ve film izleyebilirsiniz. Netflix benzeri şekilde. Ücretsiz kargo, ne alırsanız alın adresinize hızlı bir şekilde geliyor ve ücretsiz oyunlar da veriyor. Bunları deneyebilirsiniz. Bakın burada ben otuz gün ücretsiz deneye basıyorum. Ardından kart bilgilerimi gireceğim. Kart bilgilerini girdikten sonra kartınızı ekleyin diyor. Buna basıyoruz. Daha sonra adres bilgisi giriyoruz. Aşağıda da telefon numarası var. Onu da girdikten sonra bu adresi kullana tıklayalım. Bakın aşağıda otuz günlük ücretsiz denemeni başlat diyor. Buna basıyoruz. Amazon Prime'a hoş geldiniz dedi ve üyeliğimiz başladı. Umarım video işinize yarar. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.